Merhaba arkadaşlar, 10 keyfiniz yenidir. Bugünkü video merkez. Selamlar, merhabalar. Minecraft'ı yaklaşık biraz biraz uzun süredir atmıyordum. Yaklaşık 3 yıl oldu da neyse.
Hadi lan orada. <laughs>
Neyse. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir seriyle karşınızdayım. Bir adamız var. Adanın içerisinde ise köyümüz var. Çok fazla bakmadım adaya. Ne ya, bu adada doğduk güzel gibi ve adanın çevresinde ise ama şu anda hardcore modundayız. Bir ölürsek bir daha bildiğiniz üzere seri bitiyor yani. Neyse, uzatmadan önce kanalıma abone olup videoyu da like atmayı da hızlı şekilde geçelim. Evet arkadaşlar, abi videomuza başladık hızlı bir şekilde. Şurada bir şey var. Şu binaya gireceğim, demirci binamıza. Belki demir blok falan bir şeyler çıkar. Elmas çıktı, şaka gibi. Üstüne demir bot. Elmas gelişimini yaptık. Altın gelişimini yaptık. Videonun aslında başlangıçta söylemeyi unuttum da. Hatırlat, o zaman tekrardan hatırlatayım. Evet arkadaşlar, bu video içerisinde bir demir set yapmaya çalışacağız. Üstüne demir başarım falan, demir kazma falan da yapmaya çalışacağız. Bunun üstüne de ise buğday falan üretimi yapmaya çalışacağız. Bu videoda böyle geçecek. Maden yapacağız mı bilmiyorum. Ya bu seride yapmak istediğinizi açıkladık. Hazırsanız tekrardan devam. Evet abi, şuradan şu şeyden çok güzel şey çıktı ya, demir şeyin. Abi şurada da bir binası var. Buraya gidiyor. Kapıyı açtık. Bismillahirrahmanirrahim. Elmas, iki elmas çıktı. İki tane demir gelişimi de yaptık an itibariyle. Ekmeğimiz de var. Abi ben demir gelişimi yapabiliyorum, okey. Şuradan abi, neredeydi o? Şuradaki ağacı hızlı bir şekilde arkadaşlar kesmeye gidiyoruz. Çalışması yapıyoruz. Üstüne de elmas kazma yapacağım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ağacımızı topladık. Hızlı şekilde çalışması yapacağım. Çalışmasını yaptık. Evet arkadaşlar, hızlı şekilde abi çalışma masamızı yaptık. Çalışma masasından çubuk şuradan abi hızlı bir şekilde ne yapsam bilmiyorum ama ben şuradan bir demir kılıç ve kazmamızı elmastan istiyorum şimdilik. Abi şunu çok kullanmak istemiyorum. Elmas kazmamızı kullanalım biraz. Abi kömür gelişimini de hızlı şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, toplamda 21 tane kömür ve 24 tane taş kestik ve şimdi taş balta yaptık. Vizyon baya baya şu anda akıyor. Hızlı şekilde abi şuradaki bir demir golemi kesmek istiyorum. Şurada gördüm. Evet arkadaşlar, şimdi golemi kesmek zorundayız.
Kaç demir düştü merak ediyorum. 5. Oo. Kazma. Çakmak da çıktı. Üstüne 3 tane obsidyen. Ateş yükü falan lazım. Portalı hızlı şekilde açalım.
5 minutes to maintain.
Hadi canım ya. Neyse abi şuradan hızlı bir şekilde o zaman. Ben yatak almadım mı yanıma? O da güzel. Arkadaşlar gündüz olduğunda tekrardan portal açmaya buraya tekrar geleceğiz. Evet arkadaşlar, köylüyü uyandırıyoruz. Ve biz yatıyoruz. Şimdi yatağını çalıyoruz. Abi şey yetmedi, obsidyen yetmedi. Hadi be. Ve hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Portal an itibariyle açmış bulunmaktayız. Şimdi gider miyim bilmiyorum ama şu anlık gidesim yok. Şöyle arkadaşlar biraz küpleri topladık. Yani doğru bir gidesim var aslında. Gidelim.
5 minutes to maintain.
Lan. Oyun bug'a girdi. Evet arkadaşlar abi o kadar kötü yerde doğmadı. O kadar kötü yerde girmedi gibi geldi bana. Çıkartmadı. Bir saniye. Evet arkadaşlar abi ben de geldik. Kötü yerde değiliz ya, güzel. Şuradaki şunları toplayalım. Hazır gelmişken gelişimleri yapalım abi şunları. Kuvarsların. Abi ama ben tabii ki de köye tekrar kaçar. Hiç okçularla falan uğraşasım yok.
5 minutes to maintain.
Abi şurayı bir kontrol ettik mi? Ya abi burada da obsidyen varmış. Aa ben 2 saat boşuna kazmışım. Demir kazmayı da alalım. Şuradan 4 tane demirimizi alalım. Tekrar kazmayı alıyoruz. Ekmekleri alalım.
Çok yaşa abi.
Sağ ol.
Tamam. 8 tane var. 27 tane çevirmeyeceğim abi. Küp olarak dursunlar. Altın elmasında bir tane yapalım. Güvencelik olarak dursun elimizde. Demirle ne yapabiliriz acaba, onu düşünüyorum ya. Çok kullanırsın da yoktu aslında demiri. Kalkan yapalım bence. Kalkan. Şuradan baltayı da aslında demir balta yapsak hiç fena olmayacak. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şuradaki ağacı kesmiştik. O yok olmuş. Fidanlar düştüyse onları dikelim. Adada az ağaç, çok az. Sıkıntı biraz. Büyük ihtimalle evimizi şeyden yapacağız ya. Taş toplayıp taştan yapacağız. Ya da bilmiyorum, belki bir sonraki bölümde de yapabiliriz onu. Evet arkadaşlar abi, şu anda ne yapsak, demir bulmam lazım. Seti yapmak lazım ya. Bu videoda artık o seti yapalım. Hızlı şekilde ben biraz bir maden... Evet arkadaşlar, şurada yeni bir maden yeri yapacağız. Yeni maden yerimizi buraya istiyorum. Evet arkadaşlar abi, ilk demirimize denk geldik madende. Kaç tane var bilmesem de inşallah biraz fazladır sayısı. Şimdi şuradan ne yapsak, toprağa atalım. Kömür de çıktı, üstüne kömür de alacağım. Evet arkadaşlar, toplamda 2 tane kömür ve 7 tane demir bulduk. Hatta 9 tane demir bulmuşuz. Çok iyi. Let's go. Devam. Tekrar kömür çıktı. Evet arkadaşlar abi, tekrar demir bulduk. Başka da demir yok. Kaç tane demirimiz oldu? 15 tane demir oldu. Bu videoda abi sana set... Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu videoda da demir seti yapacağız gibi. Ama biraz daha biriktirmek istiyorum. Şöyle bir 20, 25, 30 tane olsun. Çünkü 2 tane kazmam kırıldı yani, demir kazma. Çok iyi ya. Bir yerde büyük bir maden sesi var gibi geldi. Ondan dolayı oraya doğru kazacağım. Yarısı sesi falan var.
Arkadaşlar tekrardan bir demir bulup artık yüzeye çıkacağım. Yeterli yani bu kadar demir. Başka var mı? Yok. Evet arkadaşlar, artık yüzeye çıkmak istiyorum. 31 tane demir olmuş. Yeterli diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hava da burada gece olmuş. Hızlı şekilde yatağa gidelim. Şurada klasik köylümüzü uyandırıyoruz. Uyan. Ve yat. Bu ev artık benim de neyse. Öyle bana bak. Öyle bana bakma, bu ev artık benim. Abi bu ev o zaman benim de artık ben buraya sandıklara eşyalarımı koymak istiyorum. Şöyle ekmek. Evet arkadaşlar, şimdilik bitti. Şimdi hızlı şekilde bir fırın yapıyoruz. Fırını yaptık. Biraz topladığımız kömürlerin bazılarını buraya atıyoruz. Burada kömür kömür attık. Abi şimdi burada demirlerimiz pişecek. Şimdi bununla setler yapmak için yeterli olacağını düşünüyorum bu kadar demir. Sadece çünkü nasıl olsa botumuz var. Pantolon, göz ve kask yap, demir kafalık yapacağız. Başka da set konusunda çok sıkıntımız yok. O zaman şöyle yapacağız abi. Biz bence tarıma başlayalım. Buğday var mı bilmiyorum. İnşallah buğday vardır köyde. Evet arkadaşlar, tekrar evime geldim. 15 tane toplamda bir gözümüzü yapalım. Pantolon da yapabiliyormuşuz. Çok iyi. Son kafalık kaldı bir tek. Demir kafa. Hazır mıyız? Gözümüz var. Bacı pantolon demir şeyimiz de var. Kafayı da yapsak okey. Kaç istiyormuş bu? 3 tane daha lazım. 5 tane. Ve kaskı da yaptık. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş giyiyorum. Ve yeni halimiz bu şekilde. Artık demir setlerimizi de yaptığımıza göre demir set gelişimini de yaptık bu video içerisinde. Bir tek bir tarım arazisini yapmak kaldı. Ekstradan zaten bir de end portalını yaptık. Bu seri için bence şu anda çok iyi. Bir tarım arazisini de yapalım, ondan sonra artık bu videoyu da sonlandıralım yavaş yavaş. Hastanız hızlı bir şekilde tarım arazisini yapmaya doğru. Bu arada arkadaşlar şuradan bir demir alalım.
Demirle ne yapacağım diye soracak olursanız bir tane kürek beli, bir tane de çapa yapacağım. Şu anlık yeterli gibi. Şuraya da kendimize bir yol yapmışız, çok iyi. Abi şimdi tarım arazisini nereye yapabiliriz onu bulmam lazım. Arkadaşlar burası iyi gibi aslında ya. Böyle yapsak fena olmaz gibi. Manyak değil. Medeniyet çağından uzak sevgideğer abim. Seni saygı. Evet arkadaşlar şu ağaçları dikelim. 9 tane fidan olması çok iyi oldu. Aslında biraz olgunlaştı gibi. Abi ne kapatmak istediğim yer aşağı yeri kapattım. Şurayı şöyle düzlesek. Okey. Evet arkadaşlar gece olmak üzere ben bir yatağa doğru gidiyorum. Bir tane köylünün yatağına doğru. Şurada yatak olması lazım almadıysam. Nereden devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle diyelim artık suları da yerleştirdik. Bir tek çapalamak ve ekmek kaldı. O havuçları ekeceğiz bu sefer. Yetmeyen yerlere de patates ekeceğiz. Buğday üretimini bir sonraki bölüm yapalım artık. Çünkü buğday bulacak kadar vaktim kalmadı. Hadi sana devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi şu köşeye de alacağım. Çünkü buraya bir çitte. Şimdi abi havuçları hızlı şekilde ekelim. Evet şimdi başlıyoruz. Ben bunu nasıl başardım? Evet arkadaşlar abi an itibariyle bitti. Bir şuraya meşale koyalım. Bir şuraya. Şimdilik okey yani güzel. Tamamdır abi. Burayı o zaman bir saniye şöyle.
Evet arkadaşlar, şey yapma da bitti. Bu videoluk, bu serideki bölüm için videomun serisi bitti. Siz, dediğim gibi serinin devamı gelmesi için kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.